AK Parti, İstanbul başta olmak üzere Türkiye'de son dönemde artan sokak köpeği terörüne karşı alınacak tedbirleri gündemine aldı. Son 6 ayda 7'si çocuk 18 kişi köpek saldırısı sonucu hayatını kaybetti. Görevini yapmayan belediyelere yeni yaptırımlar yolda. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen İstanbul başlıklı yerel seçimlerle ilgili İstanbul'un en önemli 3 probleminden birinin sokak köpekleri olduğu tespiti yapılmış, alınması gereken tedbirler için çalışma başlatılmıştı. AK Parti Grup Başkan Vekili Bahadır Yenişehirlioğlu, meclis açılır açılmaz bu soruna el atacaklarını belirterek saldırgan köpek sorunu ülkemizin önemli sorunlarından biri. Bu sorun daha da büyümeden yeni dönemde meclisin açılması ile bir çözüme kavuşturulması için elimizden geleni yapacağız dedi. Edinilen bilgilere göre AK Parti kurmayları başıboş köpek problemine karşı alınacak tedbirleri belirlemek için dünya örneklerini de incelemeye başladı. Yapılacak yeni düzenlemede AK Parti kurmayları yerel yönetimlere yeni sorumluluklar getirilmesini de tartışıyor. Mevcut mevzuatta belediyelerin barınak açmaları ve sokak hayvanlarına karşı tedbir almalarına yönelik sorumlulukları olmasına rağmen 31 Aralık 2022 tarihine kadar 494 belediyenin barınak yapması gerekirken sadece 190 civarında belediyenin barınak kurduğu ifade ediliyor. Belediyelerin sokak hayvanlarını toplama yetkisi olup olmadığı sıkça tartışılsa da kanunun ilgili maddesi müşahede yerlerinde kısırlaştırılan, aşılanan ve rehabilite edilen hayvanların kaydedildikten sonra öncelikle alındıkları ortama bırakılması esastır diyor. Hayvan hakları koruyucuları da bu yasayı işaret ederek belediyeler ancak hayvan hastaysa gelip almak, iyileştirmek ve sonrasında hayvanı aldığı yere geri bırakmak zorunda. Aksi bütün işlemler hukuka tamamen aykırıdır değerlendirmesini yapıyor. Bu yüzden Türkiye'de başıboş köpek sorunu bir türlü çözülemiyor. Sorumluluklarını yerine getirmeyen belediyelere yönelik yeni yaptırımlarda tartışılırken Fransa'da 8, İngiltere ve İtalya'da 7 iş günü sonunda sahiplendirilmeyen başıboş köpekler uyutuluyor. Aynı uygulama ABD'de de yapılıyor. ABD'deki hayvan hakları savunucusu derneklerinin derlediği verilere göre barınaklara her yıl 6,5 milyon civarında kedi ve köpek getiriliyor. Bu hayvanların yaklaşık 3 milyonu itlaf ediliyor. Evcil hayvanını sokağa terk edene Fransa'da 3 yıl hapis ve 45 bin avro, İtalya'da 10 bin avro, Almanya'da 3 yıl hapis ve 25 bin avro ceza veriliyor. Türkiye'de ise evcil hayvanını sokağa terk edene 2724 lira para cezası uygulanıyor. Yeni yapılacak düzenleme ile bu cezaların artırılması öngörülüyor. Bazı ülkelerde de köpek vergisi adı altında vergilendirmeler de söz konusu. Hollanda sokak hayvanları ve sahipsiz köpeklerin sayısını azaltmada dünyada öne çıkan ülkelerden biri. 1960'lardan itibaren de kısırlaştırmanın yaygınlaşmasıyla sokak köpeklerinin sayısının azaldığı, başıboş köpekler için topla, kısırlaştır, aşıla, geri bırak uygulamasının hayvanların sayısının sıfırlanmasına katkıda bulunduğunu belirtiyor. Bu ülkede belediyeler sahipsiz köpekleri barınaklarda topluyor. Yeni düzenlemede Hollanda modelinin uygulanabileceğini de belirtiyor.